Hayırdır Hamdi?
Komiserim, bu çok sevdiğim bekçilik görevinden <laughs> istifa ediyorum komiserim.
Allah Allah! Nereden çıktı bu? Ne bu halin?
Komiserim, sormayın. Sadece kabul edin ne olur.
Anlat, ne oldu?
Komiserim, ben bu göreve layık olamıyorum galiba komiserim.
Ne demek o?
Komiserim, ben görevimin başında olmam gerekirken <laughs> söyleyemeyeceğim komiserim.
Ya söylesene Hamdi, kızacağım ama.
Komiserim, ben geçen gün hastaydım. Üstünüze afiyet çok üşütmüşüm komiserim. Yemin ediyorum hiç kıpırdayacak halim yoktu. Ondan sonra böyle devriyemdeydim. Baktım hiç kimseye faydam yok. Biraz böyle dinleneyim oturayım dedim komiserim. Sen <laughs> orada uyuyakal komiserim. Ondan sonra da fotoğrafımı çekmiş bunlar komiserim.
Kimler?
Memo ile çetesi.
Yine mi Memo? Uslanmayacak bu çocuk.
Bana bu nedir hep şantaj yapıyorlar komiserim. Köpekler mızdırmadı beni. Üstüme çiğler mi düşmedi? Çok çektim komiserim, dayanamıyorum artık.
Anlaşıldı. Al şunları. Al şu silahla rozetini koy yerine. Gidin bana Memo'yu getirin.
Komiserim.
Meleği de haber verin, o da gelsin.
Alo.
İyi günler, Onur Alkanlar mı?
Evet benim.
Oğlunuz Memo şu anda karakolda.
Memo mu?
Evet.
Hangi karakolda?
Semt karakolunda, şu an yanımızda. Hemen buraya gelebilir misiniz?
Tamam. Tamam hemen geliyorum.
İyi günler.
Ah be Memo.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Neredesin Melek? Neredesin?
Komiserim, Melek Hanım'a ulaşamadık ama babasını aradık, geliyor.
Gel bakalım Memo, konuşacağız.
Ya komiserim, babamı niye karıştırıyorsunuz ya? Zaten biz kendi aramızda hallederdik. Değil mi? Söylenenlerin hepsi iftira.